Arkadaşlar acayip yorucu bir haftadan sonra sonunda hafta sonu geldi. Kısa bir iki gün olacak muhtemelen çünkü hafta sonları çok hızlı, aşırı hızlı geçiyor yani burada. Ben de dedim ki Münih'teki bir hafta sonumu vlog yapayım. Hem size göstereyim hem de hoşuma gidiyor böyle haftalık günlük vloglar çekmek. Şimdilik hiçbir plan yok hafta sonuna dair ama sürprizlerimiz olacak. Beraber bir yerlere gitmeye çalışacağız. O zaman şimdilik hafta sonu başlasın. Arkadaşlar şimdi evden çıktım, arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Arkadaşımla nereden tanıştım onu anlatayım biraz. Burada Münih'te ilk günümdü. Böyle çıktım, rastgele yürüyorum falan. Ondan sonra bir etkinlik varmış. Gittim böyle, bu nedir ne değildir sordum çocuğa. Oradan sohbet muhabbet, numaralarımızı aldık verdik. O gün bugündür de arkadaşız. 3-4 kere buluştuk Münih'teyken. Hani oturup sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Hatta dair de hani konuşabiliyoruz. Bazen onun derdi oluyor, o anlatıyor, benim derdim oluyor, ben anlatıyorum. Yani gayet güzel bir arkadaşlık oluştu aramızda. Böyle yazınca da spontane tamam dedi, hemen bırakıyorum işi dedi. İşte duş alayım, hazırlanayım, çıkayım dedi. Öyle bir yer atmış bana, şimdi oraya doğru gidiyorum. Otururuz, sohbet muhabbet ederiz biraz, onunla takılırız. Ondan sonra bakacağız duruma. Evet, şu an geliyor arkadaşım, beni görmedi. Arthur! Arthur! Hey man, how you doing?
How are you? <laughs> Good, good. Good, good. Sorry, sorry for the delay. I can put that on my nationality.
No, that's no problem.
I'm Brazilian. I can be delayed.
<laughs> Say hi to my subscriber.
<laughs> Hi, subscribers from Latif. He's the best.
Thank you, thank you bro. Okay. What you think? Lost Weekend or other place?
Whatever you prefer. Here is cool.
Up to you. Yeah.
I like to see the other place.
Yeah, let's see. Let's see.
Yeah, and then you come back here to the
Experience it. <laughs>
For sure, for sure.
I already told them how we met with you.
Yeah.
Just spontaneously.
Sure, yeah. The first day he was at Pinakothek dancing bachata.
Yeah. Yeah.
A nice guy.
<laughs> Thank you, thank you, bro.
Dance well, nice guy.
Thank you.
Cool person.
Now we are gonna talk about some serious things.
Serious stuff, only serious stuff.
<laughs>
Business, only business.
No, just I wanna chill this weekend, you know, all this after all this hard work, hard week.
Yeah, man. Oh, Deserved weekend is always good.
Oh my God.
It's always good to chill out.
Yeah. Actually, when I go out to school, I just think about, oh my God, there's a good weather.
Hmm.
I have to go somewhere.
Yeah.
Let's write Arthur. That's it.
Yeah, always been, and there's I don't know what you, but I have like FOMO, the fear of missing out to the sun.
Ah, <laughs> yes.
Eh? <laughs> I've been here in Germany for 7 years now, so I see something. Oh fuck my life! I have to go there. I have to go outside.
I have the same thing.
Yeah.
Yeah, inside of 2 months, I start to be like German. <laughs> Yeah.
Yeah, you get, yeah. It's good, which is good. Like you get used to this stuff, so it's always good to also good to learn to give value to the sun and other like good weather.
Yeah.
Because I don't know, in Brazil when I was there, would always have like good weather and stuff, and I say, ah, tomorrow's also going to be like that. So I think some
Right. Straight. Oh.
ahead.
Biz şu an arkadaşlar gideceğimiz yeri bulmaya çalışıyoruz. Görüşürüz. Güneşli bir cumartesi sabahından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hava güzelse Almanya'da yani her şey güzel oluyor diyebilirim. Dün biraz Arthur'la oturduk, sohbet muhabbet ettik. Ondan sonra ben eve geldim, film izledim falan, böyle takıldım boş boş, hiçbir şey yapmadım yani. Şimdi de arkadaşlar bir arkadaşım mesaj attı. Dün akşam da biraz konuşmuştuk. Arkadaşlarıyla Bavyera'da, yani bu Münih'in olduğu bölgede yakın bir yerlere gidiyorlarmış. Sağ olsun beni de çağırdı. Sizi onunla da tanıştıracağım şimdi. 1-2 saat içerisinde hazır olmam gerekiyor. Şimdi hemen eve gidip kahvaltı hazırlayıp ben durakta buluşacağız, oraya gitmem lazım. Ben sakin sakin metroma bindim. Şuraya oturdum. Ondan sonra etrafa bakıyordum. Baktım Bavyera kıyafetli birisi var. Kim bu dedim, Can. Can arkadaşlar. Onun da YouTube kanalı var. Kendi Kendime Hikayeler YouTube kanalı.
Evet.
Böyle ben Instagram'dan yazdım. Böyle tanıştık. Kendime çevireyim. İnsan böyle kötü hissediyor değil mi? Dur şöyle. Sonra bir iki kere buluştuk ve iyi de anlaştık. Bugün için de dedi sağ olsun arkadaşlarıyla bir yere gidecekti. Beni de davet etti. İkimiz de nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum işte. Arkadaşlarım yazdı. Bir tanesi de Hollanda'dan geliyor işte. Şey dedi hani buluşalım bir yere gidelim. İşte gideceğiz bakalım. Bir de buluşacaktık da buluşacağımız yerde buluşacaktık.
Aynen.
<laughs>
Göreceğiz biz de nereye gideceğimizi. Onlar düşünmüştür güzel bir yer mutlaka.
Evet. Arabayla böyle keyifli bir yolculuk.
Ha, araba da var. Bu da güzel bir şey bayağı.
Evet. Bayağı yer kesin.
Yani bugünkü video konuğumuz Can. Can.
Evet. Çok fark etmez.
Can da Canlar.
Bence abi Ken.
<laughs> Ya burada duymadığımız isim türevi kalmıyor yani zaten.
Olmuyor. Evet. Asıl İngilizceden şimdi Almanca gerçi.
Evet.
Her yerde farklı türevler.
Doğru.
İspanya'ya gidiyorsun apayrı bir şey. Hani
Latif. İspanyol, Latif.
Falan böyle diyor.
Aa, belki Latif Farsça kökenli mi?
Arapça.
Arapça.
Aynen Arapça.
Ne Latife. Ha, anladım. Oralarda.
Hı. Güzel, hoş, kibar. Gentle demekmiş. Bir tane Lübnanlıyla tanıştık. Üç kişiydik. Bir de Avustralyalı vardı. İşte nerelisin falan dedi, o Arapsın dedi. İşte gentle demek falan dedi. Öyle işte ya. Uzak.
Yo, ben de Fransızca falan mı? Latif falan. Onlar ama le diyor, la demiyor.
<laughs>
Türkçe'de daha fazla la var.
Fransız var şey diyor. Latif. Şey, okulda benim mentorum kendisi. O daha çok böyle şey Latif. Yani hep böyle gıcık konuşuyor. <laughs>
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Arkadaşlar yolda durduk ve böyle bir yer gördük. Böyle bir kafe. Gerçekten harika. Can, ne düşünüyorsun?
Efsane ya.
Ya ben geçen hafta çok güzel.
Rengi falan da çok güzel böyle.
Burası bir bakkalın içi bir de.
Yakut gibi. Yeşil olan yakut.
Yakut gibi. Evet, yakut. Yani ben bayağı etkilendim burada. Geçen hafta ben bir göle gittim ama hiç beğenmedim. Hani bu mu dedim bu kadar işte övdükleri ya işte abi burası gerçekten çok güzelmiş ya.
Bu tam göl göl.
Belki bir bot kiralayabiliriz, bakacağız. Arkadaşlar şimdi böyle bir yunus kiraladık. Böyle bu mükemmel gölde şimdi tadını çıkaracağız. Gelirseniz eğer mutlaka tavsiye ederim. Şuradan kiralayabilirsiniz. Zaten her yerde böyle bunları kiralayanlar var. İki bot için 24 euro verdik. Diğer arkadaşlar şu botta, biz Can'la buradayız. Öyle oturuyoruz şimdi. Keyfini çıkaracağız buranın. Gerçekten çok güzel. Geçen hafta Tegernsee'deydim. Burası ondan 1000 kat güzel gerçekten.
There's just a little left, what's right? Ah.
Oh, you already break the rules. Stop.
<laughs>
Okay, turn back, not just this side.
Alright. We are turning back. Wait.
Ben dümendeyim şu an. Ben dümendeyim abi, rahat ol. Şimdi biz sahil çocuğu olduğumuz için Fethiye'den biliyoruz yani az çok bu işleri.
Biliriz bu işleri. Düşünsene evde oturuyorduk şu an.
Aynen evet, oturuyorum.
Evet, atla gel.
Çok iyi ya. Herkese tavsiye ediyorum buraya gelmeyi. Hadi biz biraz bu gölün tadını çıkaralım.
Arkadaşlar, buraya gelip şu amcamızdan bu tekneleri kiralayabilirsiniz. Ben bunu bir kere daha yapmıştım ama bu normal kayıklarla yapmıştım Litvanya'dayken Trakai'de. Hatta onun da videosunu çekmiştim. Yani bu da harika oldu. Birbirinden güzel iki gölde yapmış oldum bu etkinliği. Hepinize de tavsiye ederim. Gayet güzeldi. Bir de böyle araba gibi olanlar var. Bunlar da yine güzel. Ama biraz daha böyle çoluk çocuk işi gibi duruyor. Ama dümeni falan da var yani bunların. Aslında daha güzel olabilirdi ama biz böyle yaptık ya. Daha rahat oldu. Ciao, vielen Dank. Şimdi bilmiyorum planda ne var, göreceğiz. Arkadaşlar, şimdi şuradaki kafede böyle patates matates bir şeyler yedik. Böyle biraz oturduk, dinlendik ama şeyde Yunus'ta güneş çarpmış, çok acayip. Acayip uykum var şu anda. Arabada falan uyuyacağım. Şimdi bir arkadaşımız arabayı almaya gitti. Şimdilik böyle yani. Bayağı yoruldum burada. Aslında hiçbir şey yapmadık ama güneşin altında yoruldum herhalde. Anlamadım. Güneş mi çarptı ne olduysa. Şimdi Münih'e dönüyoruz. Bu arada Oktoberfest zamanı. Belki hani Oktoberfest'e falan gidebiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar, bakın bunlar Bavyera'nın yerel kıyafeti. Böyle bir şort giyiyorlar. Gömlek. Bazen de böyle bir yelek. Bakın şu öndeki abi de öyle giyinmiş. Şimdi Oktoberfest zamanı olduğu için insanlar böyle giyiniyor. Aslında Münih'te sürekli böyle giyinen insanları görebilirsiniz. Çünkü sürekli etkinlikler oluyor. İşte yok yerel Bavyera etkinliği bilmem ne falan diye. Sürekli metroda böyle giyinen insanları Münih'te görebilirsiniz. Walchensee harikaydı. Böyle ismini yazarım. Ekrana da koyarım. Instagram sayfamdan da güzel bir Reels paylaştım. Fotoğraf da paylaşacağım. Oradan da konuma erişip hani buradan gitmek isteyenler gidebilir ya da Münih'tedir. Münih'e geleceksinizdir. Tavsiye ederim, mutlaka gidin. Aşırı beğendim. Bir tane bot kiralarsınız. Kişi başı biz 5,5-6 euro falan ödedik. İşte iki tane kiraladık, 24 ödedik. Bir saatlik. Tabii biraz güneş çarptı beni. Yani şu an böyle gözlerim falan kırmızı. Acayip yorgunum. Umarım cumartesi akşam uyuyup kalmam evde. Çünkü şu an Oktoberfest var. Bir görmek istiyorum. Neymiş bu? Hani herkes burada bir aydır falan işte geliyor, geldi, gelecek Oktoberfest diye konuşuyor. Ben de hani beklentimi biraz yükselttim. Şimdi sordum işte, biraz konuştuk. Hani akşam gitsek mi Oktoberfest'e falan diye. Ama Can dedi ki Bir çadırda bir masa rezervasyon yapmanız gerekiyormuş. Rezervasyonunuz yoksa da sabahın köründe gidip girmeniz gerekiyormuş falan. Ve çadırların içinde eğlence vesaire oluyormuş. Yani böyle bir etkinlikmiş. Eğer rezervasyonunuz da yoksa diyor zor giriş diyor. Bakalım göreceğiz yani. Ben biraz şimdi evde dinleneceğim. Ondan sonra bakacağım duruma göre. Belki tekrar dışarı çıkarım. Bro, say hi to my subscribers. <laughs> Don't worry.
What are you doing?
Yeah, I'm vlogging.
I vlogging. Hi everyone.
Yeah. <laughs> See you. Arkadaş benim ev arkadaşım. Öyle iyi bir çocuk. Sosyal değil ama iyi bir çocuk. Öyle. Şimdi evimize girip biraz dinlenelim. Arkadaşlar şimdi evden tekrar çıktım. Can'ı bekliyorum. Oktoberfest alanına gideceğiz. Benim de ilk Oktoberfest deneyimim olacak. Ben çok merak ediyorum hani ne var ne yok falan diye. Gidip bir bakacağız bakalım. Oradan da tekrar videolar paylaşırım sizlerle. Arkadaşlar şimdi Oktoberfest'e geldik. Şimdi böyle içeriye doğru gidiyoruz. Şimdi bu arkadaş da bize katıldı. O da Hollandalı. Bu arkadaş da Hollandalı zaten. Can. And this is Sana.
Sana.
Right. Öyle arkadaşlar. Böyle giriyoruz ama bayağı güzel duruyor. Yani Luna Park gibi bir yer ya. Bayağı da iyi duruyor. Aşırı gürültü var. Sesimi duyamıyor olabilirsiniz. Böyle mükemmel bir yer yani.
It's amazing, really. Didn't expect there to be so many lights and people and
Yeah, that's nice. Really nice. Pazar sabahından herkese merhabalar. Bugün de hava güzel aslında. Yine fena değil. En azından yağmurlu, rüzgarlı falan değil. Şimdi çok acıktım, kahvaltı etmek istiyorum. Hafta sonu bile olsa aslında 10 gibi uyanıyorum ama yatakta çok vakit geçiriyorum. Yani Instagram'a bak, YouTube'a bak, bilmem ne. Böyle 1-2 saat yakın, şu an saat 12 falan. Böyle güzel bir menemen yapmak istiyorum. İyi bir pazar kahvaltısı yapmak istiyorum. O sırada da biraz Oktoberfest'ten bahsedeyim size. Oktoberfest böyle her yerde çadırların olduğu, bizim Luna Park'taki bu roller coaster'lardan, ondan sonra çarkı felek, çark, yani aradığınız bütün böyle aksiyon şeyleri var. Bayağı büyük bir alan bu arada. 10 euro, 5 euro çok yani o aletlerin fiyatları değişiklik gösteriyor. Ama bence pahalı birazcık. Her şey çok pahalı yani. Yeme içme falan da pahalı Oktoberfest alanının içerisinde. Çadırlarda masa ayırtmanız gerekiyormuş. Eğer masa ayırtmazsanız ayakta öyle boş boş çadırda bekliyorsunuz. Of, gözüm yandı. Ah. Gerçekten yemek yapmayı seviyorum ama en sevmediğim şey soğan doğramak. Bir de bıçak da kötü. Bıçak kötü olunca Böyle vurduğum zaman patlatıyor. O da böyle şeyin içindeki sıvı sağa sola gözüme gidiyor işte. Neyse, Oktoberfest böyleydi. Almanya'da pazar günü ne yapacağız? Pazar günleri çok kilit geçiyor aslında Almanya'da. Gideyim mi işte mağaza gezeyim deseniz yok. Market alışverişim geleyim deseniz yok. Kapalı. Bu biraz uyuz ediyor beni. Ersin abi var bizim. Onunla buluşabiliriz. Türkiye'den geldi yeni. Buradaydı. Aa, ölüyorum lan. Ya bu kadar acı olmamalı ya. Ekmeğim kalmamış. Normalde dondurucuda hep ekmek bulunuyor. Olur olmaz diye pazar günleri için şunlardan aldım yani. Alıyorum böyle arada. Pazar günü bakıyorum ekmeğim bitmiş. Bundan yiyorum. Bir de Aldi'de simit oluyor. Bunu cuma almıştım. Şimdi biraz böyle fırına atarım, ısınır. Bunu da yeriz yanında. Ah, güzel bir pazar kahvaltısı olur. O arkadaşım bulaşık makinesini çalıştırmış. Ben uyuyorken. Demiyor ki bu çocuk ne yapacak yani, sabah kullanır illa. Tava bile yoktu. Şunu açtım, içinden aldım. Yıkadım. Biraz saftirikliği var ama iyi çocuk yine. Velhasılı böyleydi. Pazar günde ne yapacağımızı zaman gösterecek. Dün bu arada arkadaşlar bir arkadaş daha katıldı bize. Yani bu Hollandalı kızın arkadaşıymış. O da Hollandalı. O da gayet iyi bir çocuktu. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi ben telefondan video izlemek istiyorum bunu yaparken. Menemen yapmayı da muhtemelen hepiniz biliyordur. Bilmiyorsanız da nefis yemek tariflerinden falan bakarsınız. Şimdi menemenimi yapıp kahvaltımı yapacağım. Şimdi arkadaşlar böyle 4 tane mektup gelmiş. Ev arkadaşım sağ olsun biraz Almanca biliyor. Onunla bunları okuduk. 4 tane mektup var. Dedim ki bir şey yapmam gerekiyor mu? Yok dedi, hani öyle bir şey yapman gerekmiyor. Zaten ayrılacaksın yakında dedi. İyi dedim ben de yani. Tax ID falan göndermişler galiba. İlk bir mektup mesela sigortan yok bir şey diye gelmiş. Diğer mektupta işte bu senin sigortan diye gelmiş falan. Acayip acayip şeyler. Ya bu gelen 2 ay içerisinde bana gelen 10. mektup falan oldu yani toplamda. Her şey manuel gerçekten. Neyse. Sonuç olarak 4 mektup ama hiçbir şey gibi bir şey yani. Evden çıktım. Saat 4.30 falan. Olimpia Park'a doğru gidiyorum. Hem orada biraz dolanırım. Şeyler falan var. Bu Olidormlar. Daha önce münih videoları izlediyseniz mutlaka biliyorsunuzdur. Müstakil yurt gibi düşünün. Gidince anlatırım, oranın da böyle bir hikayesi var ufak. Oraya gideceğiz. Bir de Ersin abi var. O da Türkiye'den geldi. Daha önce burada tanışmıştık. O da oraya gelecek. Hem etkinlik metkinlik mutlaka bir şeyler oluyor Olimpia Park'ta, onu görürüm. Böyle yani şu güzel havayı değerlendireyim dedim. Almanya'nın son güzel hafta sonu diyebilirim. Çünkü bu saatten sonra artık hava yağmur ve rüzgara doğru gidiyor. Şimdi Olimpia Park'a geldim arkadaşlar. Almanya'da Münih'te Gözlüksüz yapamayacağım. <laughs> Münih'te arkadaşlar birçok park var. West Park, Olympia Park, bundan sonra Tia Park, Englischer Garten. Yani her hafta sonu bir tane parka bile gidebilirsiniz. Her parkın da ayrı bir özelliği var diyebilirim. Olympia Park şöyle. Burada büyük böyle bir stadyum var. Hatta videosunu yapmadım ama Instagram'da paylaşmıştım. Imagine Dragon, Jason Derulo falan geldi buraya. Ben de konserlerine gittim. Ya onlar hep burada oldu. Bu parkta oldu. Bir de bu parkın içerisinde şöyle gördüğünüz yurtlar var. Hemen şöyle çıkalım bir. Burası arkadaşlar işte Olidorm dedikleri yer. Adını yanlış söylemiyorsam. Böyle mesela bunun bir tanesi böyle bir yurt, yurt, yurt. Yani hepsi bir oda gibi diyebilirim. Bir kişi yaşıyor diye biliyorum içerisinde. Bu binalardan bazıları da yine yurt. Ludwig Maximilian ve TUM'a bağlı yurtlar. Yani özel spesifik birine bağlı mı bilmiyorum ama ikisinin öğrencileri de kalıyor zannederim. Bu Olidormların hikayesi de şöyle arkadaşlar. Buraya işte bu olimpiyatlar için yapıldığı zaman olimpiyat stadyumu vesaire oradaki kompleks olimpiyat sporcularının kalmaları için de buraları yapıyorlar. Ondan sonra olimpiyatlar bitiyor, zaman geçiyor. Diyorlar ki hani burayı öğrenci yurduna çevirelim. Ondan sonra öğrenci yurduna çevriliyor ve burada gördüğünüz yerler yine bu arkamdaki büyük binalardan bazılarında da galiba öğrenciler kalıyor. Yani öğrenci yurdu olarak öğrenciler kalıyor diyebilirim. Bu şekildeydi buranın da hikayesi ama hiç buranın kendi kafeteryası falan da var diye biliyorum. Hiç tanıdığım birisi yok buradan. Yani hiç içine giremedim, girmedim. Sadece ben de bir iki videodan görmüştüm. Oradan biliyorum ama gayet güzel sosyal bir yer. Yani şu an çok sessiz duruyor. Belki yaz olduğu içindir ama kendi etkinlikleri olan, kendi içerisinde kafesi var, bir şey olan güzel bir kompleks aslında. Arkamda da paten kayan çocuklar falan var. Tenis şeyleri. İleride dediğim o stadyum var. Bu şekilde yani Olympia Park. Bakın burada da voleybol sahaları var. Bunlar aynı bizim halı sahalar gibi kiralayabiliyorsunuz. Ama şöyle bir gelenek var burada. Belki ileride de görürüz. Şeyleri görüyorsunuz ya, bu fileleri falan. O fileleri hazır satıyorlar. Gidiyorsunuz, fileyi alıyorsunuz. Mesela 10 kişi aldınız arkadaş çevreniz olarak. Her hafta sonu gelip bir parkta şuraya mesela şu çimin üzerine kurup bu voleybolu oynayabilirsiniz. Ha yok ben kiralarım, burada takılırım diyorsanız da imkanlar da var. Arkadaşlar size bahsettiğim stadyumda tam olarak şurası. Acayip güzel, acayip büyük bir konserdi. Imagine Dragon konserine gitmek zaten benim bir hayalimdi. Ve buna Münih'te denk gelmek benim için çok iyi oldu. Daha az para harcadım.
En azından mesela diyelim ki Viyana'da konser ya da Berlin'de yol için bir şeyler vermek zorundasınız. Kalmak için bir şeyler, yemek için ayrı oluyor zaten başka bir yere gittiğiniz zaman. Oraya gezmeye gitmişsin, konsere mi gideceksin, gezecek misin belli değil. O yüzden Münih'te olması benim için çok avantajlı, çok iyi oldu. Konser devasaydı. Yani bilmiyorum, abartmayayım da rahat bir 30 bin 40 bin kişi vardı. Görüntülerini koyarım. İnsan seli gibi bir şeydi. Bu tribünler doldu. Ondan sonra aşağıdaki o konser alanı full doluydu. Ya inanılmaz bir şeydi, konserdi. Jason Derulo da öyleydi. Gerçekten hani Imagine Dragon, Jason Derulo, bunlarınki ekstra kalabalıktı. Bir de mesela cuma, cumartesi, pazardı konser. Hatta festival. Şöyle arkamda gördüğünüz bütün alan arkadaşlar festival için tesis edilmişti. İşte churros yerleri, dönerinden burritosuna, ondan sonra takosundan nachosuna her şey vardı yiyebileceğiniz. Bütün kültürlerden yemekler falan vardı. Biraz pahalı oluyor tabii festival fiyatı olduğu için. Ben yanımda biraz sandviç getirmiştim. Onları falan yedim zaten. Böyle gayet güzeldi yani buradaki festivalde. Fiyatı da 140 euroydu arkadaşlar. Bir günlük. Ama hani ben böyle oturdum düşündüm. Bir hafta iki hafta bilet alıp almamak arasındaydım. Ama sonra dedim ki hani hayatta bir kere Imagine Dragon'u belki 2-3 yıldır çok istiyorum konserine gitmeyi. Ha denk gelmişken de dedim hadi bir kere. Hani yapılır yani, hayatta bir kere verilir bu para. Öyle verdim. Gayet de güzel oldu konserde. Pişman da değilim gerçekten. Bu şekilde şimdilik buralardayım, takılıyorum. Ersin abiyle birazdan buluşuruz. Biraz onunla sohbet ederiz.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Arkadaşlar şu an saat 9'u çeyrek geçiyor. Oturduk kalktık. Park çok karanlıktı. Böyle güzel video pek çekemedim. Videoyu da dedim hadi burada kapatayım tren gelmeden. Şu an U-Bahn bekliyorum. 5 dakikam var. Ya bu aslında benim hareketli bir hafta sonumdu. Yani her hafta sonu böyle geçmiyor. Biraz sıkıcı geçen hafta sonlarım da oluyor. Bu hafta sonu gayet güzel geçti. Cuma günü Arthur'la buluştum. Cumartesi günü göle gittim. Oktoberfest'e gittim. Bugün deseniz ya bugün çok bir şey yoktu ama en azından dinlendim. Akşam da işte buraya geldim. Biraz oturdum, kalktım. Temiz hava aldım diyeyim. Şimdi eve gidip bir şeyler atıştırıp bir şeyler izler. Ondan sonra da yatarım. Yarın okul var erkenden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.